Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Kaos hediyesi 5 tane. Bu arada size anlatırken abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdi bir elmas almıştık ya. O bir elmas aldık. Sonra 1 liraya da şey çıktı. 1 lirayı verdim. Bir şey olmaz. 1 liraya 100 tane şey. Onu aldığım an kaos hediyesi geldi. Kaos hediyesi yoktu çünkü. Bunu bence yapın arkadaşlar. Alın. Şimdi sizlerle kaos hediyesini açacağım. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender çıktı. Neyse, 4 tane daha kaos hediyemiz var. Hadi yapalım. Süper Ender. Destansı, hadi git. Güzel oldu. Gizemli, bakalım ne çıkacak. 150 kredi, güzel. Crow'u açacağım bu sefer. Gerçekten çok istiyorum. O iki oldu. Süper. Destansı. Ah, destan. Kostüm çıktı. Gala Mortis. Tamam. Süper Ömer. Ah, bu son. Süper Ömer. Hadi güzel bir şey ya. Ah. Bitti. Çok şey değil ya. Çok olmaz. Neyse, şu an 4 elmas. Evet arkadaşlar, 4 elmasa Crow'da açacağım. Crow açacağım. Açacağım. Bakalım. Crow açmak istiyorum. Crow açıyorum. 4 elmasa Crow. Açtım ha, Crow'u çıkardım arkadaşlar. Bu videoda Crow'u da çıkardım. Evet. Çok güzel. Bay bay.